Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sabahki yoğunluğun ardından şimdi size selam verebiliyorum. Online derslerimiz bitti ve şimdi kızlar market istediler. Markete gideceğiz. Hem biraz hava almış olurlar, sürekli evdeler çünkü. O şekilde hem biraz dolaşmış olacağız hem de bir markete gidelim, gönülleri olsun. Şimdi biraz ben de bir makyaj yapacağım. Malum şu dönemlerde zaten bir yere de gitmiyoruz. En azından böyle kendimizi iyi hissetmek için evde giyinelim, kuşanalım, makyajımızı yapalım arada. Şimdi buraları siz herhalde makyaj yaparken bu kısımları hızlandırılmış olarak izlersiniz. Sonrasında da artık bakalım duruma göre ilerlemeye çalışırız. Bakalım gün bugün bize neler getirecek. Şimdi ben hemen şöyle göz kalemimi falan da çıkartayım ve siz artık bu kısımları hızlandırılmış olarak izlemeye başlayın.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them.
Şöyle normal günlük bir makyaj yaptım. Şimdi hemen biz çıkalım. Evet, biz çıkıyoruz. Döndüğümüzde tekrar görüşürüz. Biz geldik arkadaşlar. Hemen hızlıca aldıklarımızı göstereyim. Öyle çok önemli bir şeyler almadık. Genelde hep abur cubur aldık. Şöyle bir şey, neden bu kadar stokladık? Hani bir daha bir daha çıkmayalım diye. Şu zamanda zaten mümkün olunca hep zaten evdeyiz. Çocukları da pek çıkartmıyorum. O yüzden toplu olarak aldık. Böyle gün gün yavaş yavaş tüketiriz hep birlikte. O yüzden toplu abur cubur alışverişi gibi olmuş oldu. Stoklamış olduk yani. Pek çıkıp fazla gitmemek gerekiyor. Zaten gelirken eşim de alıyor. Ama biz de böyle onların kendi istediklerini stoklamış olduk. Şimdi şöyle muz aldık. Muz istediler. Noodle aldım. Noodle'u da çok seviyoruz. Şöyle meyveli yoğurtlar gelmiş Dost'un. Bunlar yeni galiba. Önceden yoktu çünkü. Dost markasının bu şekilde mango aromalı. Dolunay bu mangolu istedi. Diloşum yaban mersinli istedi. Bir de şöyle iki tane daha aldım. Biri bana, biri eşime. Bunlar meyveli yoğurtlarımız. Şöyle bu Avşar'ın mango aromalı mineralli içeceğinden. Bunlar da güzel oluyor. Şöyle eti tartini turtalar. Biskolata. Yine meyveli yoğurt kızlara. Şöyle şu jelibonlardan 3 çeşit. Bunlar kahve yanına da güzel oluyor. Yine böyle sakız aldılar. Vişneli kek. Bim'in bu vişneli kekleri de çok güzel oluyor. Kızlar bayılıyor. Ben de çok seviyorum. Bir paket vişneli kek. Lay's ve bir pakette Doritos. Abur cuburlarımızı da stoklamış olduk. Böylece uzun bir zaman markete gitmeye hiç gerek yok. Zaten gelirken babaları da alıyor. Babalarına da sipariş <laughs> veriyorlar yani. O yüzden bunlar onlara bayağı bir yeter.
Zaten öyle çok aşırı abur cubur tüketen çocuklar değiller. Yani günlük sınırımız var. Daha çok benim kızlarım maşallah meyve çok tüketiyorlar. Hele de kış mevsiminde, bir de bu hastalık zamanında gerçekten bol bol meyve tüketmek gerekiyor. Şimdi şu poşetimizi de koyalım. Ben şimdi bunları bir hemen sileyim, dezenfekte edeyim. Ondan sonrası yerlerine yerleştireyim. Önce kahve yapacağım. Kahve içeceğim. Her şeyi sildim, yerlerine yerleştirdim. Şimdi bir kahve içeyim. Bir dinlenme molası vereyim kendime. Çünkü sabahtan beri hiç kahve içmedim daha. Zaten hemen dersler biter bitmez markete gittik. Geldik ettik. Akşam üzeri oldu. Önce bir kahvemi içeyim. Bir kendime geleyim. Suyumuzu da dolduralım. Çeşmeden doldurayım. Bu arada sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bizim günlerimiz çok çok yoğun geçiyor, size anlatamam. Hatta farkındaysanız bir haftadır vlog gelmiyordu. Daha uzun da olmuş olabilir. Çünkü sürekli bütün gün hep canlı dersler. Ondan sonra o bitiyor. Ödevler falan. Ders çalıştırmam gerekiyor kızlara. Biri 4. sınıf, biri 1. sınıf. Sürekli bir yoğunluk içerisindeyiz. Ama elimden geldiğince tabii ki de vlogları da aksatmayacağım. Şu bir haftadır üzerimde çok böyle yorgunluk vardı. O yüzden tam böyle kamerayı elime alamadım. Ama dedim ki Özlem toparlan. <laughs> Motivasyonumu yükselttim. Elimden geldiğince işte böyle aralarda aralarda bölüm bölüm çekmeye çalışacağım. Boşluk bulduğum vakitlerde. O şekilde sonuçta bu da benim bir işim artık. O yüzden ihmal etmek de istemiyorum. Kendimi mümkün olduğunca zorluyorum, zorlayacağım. Evet, 2 katı daha fazla yoruluyorum ama yine de aynen devam çalışmaya.
Bir şekilde bu zamanlarda gelip geçecek. Bu da bitecek. Neler geçmiyor ki? Yeter ki sağlığımız, huzurumuz yerinde olsun. Evet, kahve de hazır. Şimdi ben içeyim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Bugün menüde kanat kızartma var. Şöyle kanatlarımı güzelce tütsüledim önce. Tüylerini falan hepsini ben o şekilde yapıyorum. Sonrasında da güzelce yıkadım. Suyu iyice süzüldü. Şimdi de şöyle yumurta çırptım. Burada da çıtır pane harcı var, şu hazır olanlardan. Önce yumurtaya bulayacağım. Daha sonra da pane harcına bulayıp kızgın yağda da kızartacağım. Burada da yağım ısınıyor. Tavuk kanatlarım kızarıyor.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ve bitti. Hepsi kızardı.
And
Şöyle yanına havuç tarator yaptım. Bir de böyle salata yaptım. Bugün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yemeğimizi yedik. Bir kahve yaparım yine. Ondan sonra da bu vlogun montajını yapmaya başlarım artık. Bir sonraki vlogda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yine o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Vlogumu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna da tıklarsanız sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Finding life along the way, melodies we haven't played.